Merhaba, ben Giray Kaçar, kanalıma hoş geldiniz. Herkese hayırlı bir gün diliyorum. Trabzonspor takımımızın gündemini değerlendireceğimiz yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün günlerden Trabzonspor takımımız canı gönülden başarılar diliyorum. Maç bitecek. İnşallah burada sizlerle beraber bir canlı yayın yapacağız. Maç sonu değerlendirmesi yapacağız. Bugün inşallah güzel bir gün bizim olsun. Çok kritik bir hafta. Galatasaray ve Fenerbahçe'nin oynamış olduğu bu hafta 6 puanlık bir maç. Geçen hafta 90 artı 10'da attığımız golün değerini anlamamız için de bugün Trabzonspor takımımızın çatır çatır çıkıp oynaması lazım. Futbol anlamında bize hem oyunu hem skoru hepsini bir arada alıp tribünlere güzel bir şölen izletmesi lazım. Önemli detaylarım var. Nilson Angulo'da ilk defa duyacağınız detaylar var arkadaşlar, onu söyleyeyim. Gene Trabzonspor takımımızı en doğru şekilde sizlere aktarmak için yurt içi, yurt dışı aramalarımızı, taramalarımızı yapıyoruz. Gene burada çok önemli haberlerim var arkadaşlar. Bunu da şimdi sizinle beraber paylaşacağım video içerisinde. Konuşmamız gereken detaylar var. Muhtemel 11'imiz var. Konya cephesine birazcık bakacağım öncelikle. Konya cephesinde iki tane detayım var. Özellikle Çağdaş Atan iki tane maça çıktı. Bunlardan biri Karagümrük deplasmanında 2-0 yenildi. İçeride de <coughs> affedersiniz Antalyaspor'la 0-0 berabere kaldı. İki tane maçı var. İki maçta da dikkatimi çeken detay, Karagümrük maçında iki tane stoperini den ziyade Konya maçında, Antalya maçına döndüğümüzde o iki stoperini de oynatmıyor. Yeni iki stoperle oynuyor. Adil iddiadan dolayı ceza aldı biliyorsunuz. İki tane stoperi değiştirdi iki maçta da. Son oynanan maçta 0-0 berabere kaldı. Benim için önemli olan detay şu. Konyaspor'un stoperlerinde özellikle bakmış olduğum detay arkadaşlar, şunu söyleyeyim. Bir önceki maçta da maçın adamı Badri seçildi. Şimdi Yasir diye bir stoper oynattı son oynanan maçta. Bu sezon 4 maçın ikisinde ilk 11'de oynamış. Boyu 1.80. Arkadaşlar stoperlerinden bahsediyorum. Uğurcan diye bir kardeşimiz oynadı. Uğurcan 8 maçın 7'sinde ilk 11'de oynamış. Büyük ihtimal Uğurcan oynar diye düşünüyorum. Boyu 1.84. Onuachu'yla aralarında 22 santim gibi bir durum var arkadaşlar. Yani Onuachu'nun bu iki tane stopere karşı çok ciddi bir üstünlük kurmasını bekliyorum. Şu savunma hattına karşı yapılması gereken Trabzonspor takımımızın özellikle kanatlarını kullanması lazım ve duran top, yan top organizasyonda Trabzonspor takımımızın gollerle buluşacağını düşünüyorum. Bir öksürük krizine girdim arkadaşlar. İnşallah bir daha gelmez. Kusuruma bakmayın. Burada tabii Umut Nayir var santrafor'da. Sol kanatta Muleka var. Enis Badri orta sahada. Melih diye bir genç kardeş, işte tecrübeli genç karışım diyelim oyuncu için. 25 yaşlarında fena bir oyuncu değil. Özellikle Muleka'nın, Badri ve Umut Nayir'in üzerinden dönen bir oyun planlaması olduğunu söylemem gerekiyor. Şimdi burada Konyaspor takımının özellikle puan durumuna baktığımızda arkadaşlar Deplasmanda Konyaspor'un 8 puanı var. Bakın deplasmanda 8 puanı olduğunu söyleyelim. Fena bir takım değil ama Recep Uçar gittikten sonra bana göre Çağdaş Atan oradaki futbol akışkanlığını veremedi. Şimdi bunu bu tarafta bırakalım. Stoperleri kısa, oyun anlamında savunma yapacak bir takım. Bizden güçlü bir takım değil. Geçiş oyunu oynayacaklar. Muleka hızlı. Özellikle Umut Nayir'i de kullanacaklarını düşünüyorum. Umut Nayir de arkaya koşu yapan, top tutmaya çalışan bir santrofor. Trabzonspor takımımız ama Konyaspor'un çok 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 üstünde bir takım. Yenmemiz lazım diyorum. Onu bir tarafa koyuyorum. Bize gelelim. Forkareli'nin bir sakatlığı var. Risk edecek mi etmeyecek mi bunu göreceğiz. Ama beklediğim kadro benim arkadaşlar, şunu söyleyeyim. Ben beklediğim kadroyu söylüyorum sizlere. Bukari'de maç eksikliğinin olduğunu hesap ederek bunu konuşuyorum. Fatih Tekke sürpriz yapmayı seviyor. Mutlaka bir sürpriz yapacaktır gene ama ben kalede Onana'yı, Pina'yı, Manya'yı, burada sol stoper Batagov'u, Mustafa'yı, Okay Yokuşlu'yu ve Olay'ı, Augusto, Onuachu, Zubkov, Muçi. Ben bu 11'i bekliyorum. Bu 11 üzerinden Trabzonspor takımımızın oynayacağını düşünüyorum. Kanatları kullanan, özellikle oyunda topun kontrolünü tamamen alan bir Trabzonspor takımı göreceğimizi söyleyelim. Galatasaray ve Fenerbahçe oynayacak. Zorlu bir hafta onlar için. Bizim için inşallah güzel bir hafta olur. Aradaki o makası daraltırız. Beşiktaş maçına güçlü gidebilmek adına ve Başakşehir maçının önem kazanması adına bu maçı kazanmamız lazım diyorum. Şimdi Coca-Cola muhabbeti var biliyorsunuz. Biz bunu direkt reddettik. Galatasaray ve Fenerbahçe direkt kabul etti. Burada Beşiktaş'ta bir soru işareti var demiştim sizlere hatırlarsanız. Beşiktaş'ın sözcüsü şöyle bir açıklamada bulundu. Genel Sekreteri Uğur Fora. Böyle bir anlaşmayı Coca-Cola'yı etik bulmadığımız için kabul etmedik. Beşiktaş olarak önceliğimiz her zaman toplumun hassasiyetidir. Yaşananlar ortada. Taraftarlarımızın da böyle bir anlaşmaya sıcak bakmadı. Ülkemizin ve toplumun hassasiyeti göz önünde alarak böyle bir anlaşma yapmak istemedik. Beşiktaş her zaman vicdandan yana olmuş bir takımdır dediler ama biz burada biraz öncülük yaptık. Biz dakika bir çat koyduk. Onlar biraz bir konuştular, bir görüştüler, bir mırın <laughs> bir şeyler oldu, yokladılar ama biz direkt tavrımızı koyduk ve burada da böyle bir durumumuz oldu. Beşiktaş takımını da tebrik ediyorum. Onlara da burada alkışlamak istiyorum. Gerçekten yapmış oldukları çok önemli bir şey. Şimdi Nilson Angulo'ya geleceğim. Detaylarımız var. Kiralık gönderdiğimiz oyuncular neler yapıyor? Şam 11 tane maçta 2 tane asist yapmış. Sonradan oynuyor daha çok. Mendy 9 tane maçta iyi bir performansı var. Mendy büyük ihtimalle Sevilla takımında kalacak. Oradaki görüntü bu şekilde. Lundstram 10 tane maçta bir gol attı. Lundstram'ı çok seviyorlardı. Hull City'de de arkadaşlarımız var. Acun abiyle, Acun Ilıcalı'yla da tanıdıklarımız var. Ortak tanıdıklarımız. Lundstram tam buranın adamı diyorlardı. 8 haftadır sakat. Geçen hafta söyledim. Lundstram şöyle, Lundstram böyle haberler çıktığında arkadaşlar dedim adam 8 haftadır oynamıyor dedim. Sakat dedim. 2 aydır yok adam demiştim. Orada da böyle bir durumumuz var.
Draguş 8 maç katkı 0. Draguş enteresan. Beni çok yanılttı ya Draguş arkadaşlar. Gerçekten bu kadar yani beklentinin altında kalabileceğini inanın hiç düşünmüyordum. Hatırlayın, Avrupa Şampiyonası'na gittiğinde menajeri dedi ki ya biz dedi acele etmişiz ya dedi. Biz dedi keşke dedi Trabzonspor'a imza atmasaydık dedi. Öyle bir havaya girdiler ki Avrupa Şampiyonası'nda Draguş uçtu. Yönetimi kalktık ayakta alkışladık burada arkadaşlar. Bak Olay'den daha çok yönetim alkışlandı. Bak yemin ederim daha çok alkışlandı. Geldiğimiz noktada adam tamamen kayboldu ya. Draguş enteresan bir oyuncu. Gökten 13 maç 4 asist yaptı. Gençler Birliği'nin en önemli oyuncularından bir tanesiydi. Volkan Demirel makas koydu ya. Volkan Demirel niye makas koydu acaba bilmiyorum ama sağ tarafa adam almam lazım. Şöyle yapmam lazım. Öyle Gökten'e makas. Yani bu biraz enteresan tabii ki de. Bu biraz enteresan bir gelişme. Giden oyuncularımıza da böyle bir durumumuz var. Şimdi Angulo haberine bir geçelim. Ondan sonra ufak bir değerlendirmeyle de videomuzu kapatacağız. Bugün cumartesi zaten, şimdi maç gününe de geldik. Takımımızdaki son durumları bir değerlendirip videoyu tamamlayacağız. Arkadaşlar, Angulo için Trabzonspor takımımız bir yoklama yaptı. Oyuncunun isteklerini sordu. Kulübüyle inceden bir temasa geçti. Şimdi Anderlecht geçen sene Sikan'ı istedi. Menajerine sorduğumda ne Anderlecht'i kaldı ne başka bir şey kaldı. O treni kaçırdık dedi. Anderlecht şu an Sikan için devrede değil. Ama Anderlecht için Trabzonspor takımımız orada Nilson Angulo istiyor. Arkadaşlar şimdi ben yurt içi yurt dışı birçok detay öğrenmeye çalışıyorum Nilson Angulo ile alakalı. Porto ve Benfica'nın oyuncuyla bir girişim olduğunu, Jose Mourinho'nun özellikle çok fazla istediğini, Jose Mourinho'nun bizzat Nilson Angulo'ya ulaşmak istediği veya ulaştığı, şimdi bunu çevirdim böyle değişik bir cümle çıkıyor, olduğunu ve Nilson Angulo'nun artı Villarreal ve Sevilla takımının da oyuncuyu istediğini, oyuncunu yalnız Anderlecht takımının mevcut kadrosunda oynattığı için oyuncuyu satmak niyetinde olmadığı, çok ekstra bir rakam teklifi gelirse nasıl bizim Olay ve bu aynen Olay ve Batagov haberleri gibi. Batagov'u istiyorlar. Olay'ı istiyorlar ama biz ne diyoruz? Ekstra bir para alırsak, ekstra bir ücret hani gelirse masaya biz konuşuruz diyoruz. Devre arası mesela Olay'ı kapalıyız abi. Batagov'a kapalıyız. Yönetim dedi ki ben dedi devre arasında oyuncu vermek istemiyorum. Aksine o eksiklerimi tamamlamak istiyorum. Çünkü bu sene rakiplerimin hata yapma fırsatını kollayacağım. Şampiyonluk yarışında olabilirim. Eksiklerimi tamamlarsam. Burada adamların düşüncesi de adam oynuyor Nilson Angulo arkadaşlar. Adam orada gollerini, asistlerini yapıyor. Anderlecht'te müthiş bir sezon geçiriyor Nilson. Şimdi açacağım sizlere Angulo'yu. Şimdi sen bu adamı oradan alman Devre arasında alman ki devre arasında bir oyuncu almak demek şu anlamına geliyor. Hele ki başka takımda oynayan bir oyuncuyu, oynattıkları bir oyuncuyu, orada icraat yapan oyuncuyu almaya gitmen, ben kardeşim bu adamı almam lazım, ben parayı kıyacağım. Gözüne vuracağım paranın. Al kardeşim ne istiyorsan demen lazım. Bakın Nilson Angulo'nun bu sezonki performansı toplam 20 tane maç, 3 gol 7 asist yapmış. 10 tane gole direkt etki yapmış Anderlecht'te. Şimdi 10 tane direkt gole bizim takımımızda etki eden kaç tane oyuncu var? Verir misin Augusto'yu şu anda? Verir misin Onuachu'yu şu anda? Çok iyi bir para vermeleri lazım senin vermen için. Böyle bir oyuncu varsa. Ve oyuncuda şöyle bir durumumuz var. 1646 dakika oynamış Nilson Angulo ve kariyerinin en iyi dönemini yaşıyor. 2022-2023 yılında Anderlecht takımı 1.9 milyon euroya transfer yapmış bu oyuncuyu. Ve bu sezonda da çok iyi işler yapıyor Nilson Angulo. Yani böyle bir oyuncu getirmen için, alabilmen için ciddi anlamda bir paraya kıyman lazım. Bu sezon bu sezon diyorum, genel anlamda oyuncu sol kanatta 45 maç, 10 numarada 12 maç oynamış. Santrafor'da 11 maç oynamış. Yani hücum bölgesinde şöyle de göstermek istiyorum. Oyuncunun oynamış olduğu mevkiler, orijinal yeri en çok ikinci diğer kanatta oynamış. Santrafor'da ve 10 numarada da 13-14 tane maçı var ama oyuncunun orijinal yeri sol kanat. Kariyerin çoğunluğunu sol kanatta oynamış. Topu ayağına alıp içeriye kat eden, içeriye çok iyi oyuncu eksiltebilen. Ben ilk izledim. Videom içeride aşağıda. Muhteşem yetenek dedim. Muhteşem bir oyuncu dedim. Mourinho'nun da buna etkilendiğini. Yani çalım atma ustası diye nitelendiriliyor. Çalım atma ustası. Yeni Yattara diyebilirsiniz. Gerçekten ben oyun stilini çok benzettim. Ben şimdi size şöyle de bir örnek vereyim. Yattara ile biz idman sonlarında kalırdık. İbo abiyle birebir yapardık. Yattara da bunu İbo abi de çok iyi biliyor. İbo abi beni geçerdi tabii ki de çoğunlukta ama İbo abi bana derdi ki kardeş ben sana bir şey söylüyorum. Bak beni iyi dinle. Sen topu benden alırsan Türkiye'de seni kimse geçemez. Kardeş ben seni çalıştırayım diyordu. Biz Yattara'yla idmandan sonra böyle 5 dakika 10 dakika birebire güç dayanmaz. Yani güreşir gibi düşün. Yattara'yla birebir yapardık. Yattara'yı çözmeye çalışırdım ama inanın 10'da bir geç alırdım topu. <laughs> Yani bu kadar yetenekli bir adam. Çabuk geniş alanda beni birebir yakalıyor, geçiyor. Kalede bile geçiyordu, vuruyordu. Nitekim Yattara gibi özellikleri var abi. Ben çok beğendim Nilson Angulo'yu. Gerçekten çok beğendim. Bu benim yorumum ya. Bazı arkadaşlarımız beğenmeyebilir ama Mourinho bizzat ulaştı mı ulaşacak mı neyse. Porto istiyor, Benfica istiyor, Sevilla istiyor. Bakın bunları burada duyacaksınız benden. Bunlar daha sonra yazılır çizilir. Göreceksiniz sizler de. Ben yine sizleri kanalımdaki seyircilerimize en doğru, en net bilgilerimizi ilk burada birçok detayı verelim. Sizler gündeme hakim olun. Doğruları öğrenin. Ne var ne yok her şeyi burada öğrenmenizi istiyorum. Nilson Angulo ile alakalı Trabzonspor takımımızın isteği var, teması var. Bizim mikrofon çalışıyor mu? Allah.
Mikrofon çalışmıyordu. İnşallah sesimiz gitmiştir arkadaşlar. Mikrofonda bir anormallik oldu ama sesim inşallah gelmiştir. Çok da bağırdık. Yankılandıysa şu an yeni keşfediyorum. Ses geldi mi gelmedi mi artık videonun içinde de bunu kontrol edeceğim. Geldiğimiz noktada da bugün Trabzonspor takımımızın maçı var diyelim. Nilson Angulo'da durum bu. Boga'yı gerçekten Trabzonspor takımımızda hoca çok istiyor. Bakalım Boga ile alakalı bir gelişme olur mu olmaz mı? Bunu da göreceğiz arkadaşlar. Boga ile alakalı da ilerideki süreçlerde bir istek var ama Nilson Angulo'nun ben her zaman söylüyorum, birinci öncelik gibi bir görüntüsü var ama maliyet bizim elimizi kolumuzu biraz bağlayacak Nilson Angulo'da. Göreceğiz arkadaşlar. Bu detayı da vermiş olalım. Maç sabahında sizlere böyle bir video çekeyim istedim. Üzerimdeki forma kaleci forması. Kimin forması sizce arkadaşlar? Bilmiyorum, gördünüz mü? Onur Kıvrak'ın forması. Onur kardeşimden hediyeydi. Mikrofon çalışmadığı için çekelim ben. Artık mikrofonluk bir durum yok. İnşallah sesi kaydetmiştir. Şu an panikteyim. Buraları izliyorsanız demek ki kayıttayız arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun.